Nasıl başa çıkar bu azgınlıkla güzellik, bütün gücü bir çiçeğin açışı kadarsa eğer?
Der Shakespeare. Güzellik ve güzelliğin kazanamayacağı savaşı tanımlamak için. Bir yanda postacı olan birisi, öbür yanda dünyaca ünlü bir şair. Il Postino filminin insanı büyüleyen şiir gibi dünyasına hoş geldiniz. 1950 yıllarında İtalya'nın bir balıkçı adasında geçen yapım, Mario isimli bir postacıya odaklanıyor. Bir süre sonra adaya siyasi sürgün sebebiyle gelen şair Pablo Neruda ile olaylar gelişmeye başlıyor. Mario çok bilgisi olmayan ama içten içe arayışta olan bir karakter. Neruda'nın mektuplarını taşıyan Mario, Neruda'nın önceleri sadece kadın mıknatısı olarak gördüğü şiirlerinden etkilenmeye başlıyor. Zamanla sadece şiir yönünden değil, düşünce yönünden devrim geçirmeye başlayan Mario, Pablo Neruda ile olan dostluğunu da ilerletmeye başlıyor. Şiirin inceliklerini, metaforu, düşüncenin gücünü, kısacası bugüne kadar içten içe eksikliğini bilmediği ama sürekli hissettiği duygulara en sonunda bir cevap bulmaya başlıyor Mario. Güzellik arayışında olduğunu bilmeden, bu arayışta kaybolmuş bir adamın kopuk hayatı bağlanmaya başlıyor. Film aslen şair Pablo Neruda'nın bir biyografisi olarak geçse de kurgusal bir hikayeye dayanıyor. Mario aynı zamanda da Beatrice adlı adanın güzel kadınına vurgun ama şu ana kadar kendisini ve aşkını ifade edecek ne doğru kelimeleri ne de doğru düşünceleri bulabilmiş. Pablo Neruda'nın da desteğiyle Mario, Beatrice'e aşkını ifade etmeye başlıyor. Bu aşkın ifadesi olarak Neruda'nın şiirlerinden birini kullanan Mario'ya çıkışan şaire ise Mario, şiirler onu yazana değil, ihtiyacı olana aittir diyerek cevap veriyor. Bu cevapla birlikte şair de Mario ile olan ilişkisinde geliştiğini ve değiştiğini anlıyor aslında. En yüce fikir bile çok sık dinlendiğinde aptalca gelir. Bu filmin anlamını kavrayabilmek için estetik konusunu, estetiğin yegane arayışı olan güzelliği kavrayabilmek gerekir. Lakin güzellik arayışının hiçbir zamanda tam anlamıyla bir tanımı olmayacağı ve güzellik arayışının noktalanmayacak oluşu düşüncelerimizdeki boşlukları irdeler. Daha fazla filmin konusunu dağıtmak ve bambaşka yerlere gitmek istemiyorum. Ama birkaç nokta var ki değinmeden geçemeyeceğim. Bu noktalardan birisi de şair ile postacı yani Mario arasında geçen bir diyalog. Şair Pablo Neruda'nın Walking Around isimli, ki okumadıysanız tavsiye ederim, çok güzeldir, şiiri hakkında sorular soran Mario, şiirde geçen berber salonlarının kokusu ağlatıyor beni hüngür hüngür kısmının anlamını sorar. Neden bir adamın berber salonu kokusuyla ağlayacağını bilmek ister. Bunun üzerine ise Pablo Neruda şu cevabı verir.
Bunu açıkladığında şiir sıradanlaşır. Şiir sanatının ortaya çıkardığı, onu anlamaya yetecek kadar açık olan duyguları deneyimlemek herhangi bir açıklamadan daha iyidir.
Yani bu filmi anlamak ve sindirmek istiyorsanız kısaca filmi anlama çabasını bırakın. Filmi hissedin ve duygularınıza bırakın bu işi. Onlar size doğruyu gösterecektir. Filmin ilerleyen kısımlarında ise duyguları ve düşünceleri tarafından iyice hırpalanan Mario derin bir arayışın içine giriyor. Pablo Neruda'ya sorduğu nasıl şair olunur sorusuna ise Pablo Neruda sahilde yavaş yavaş yürü ve etrafına bak diye cevap veriyor.
Şiirin ve güzelliğin bir formülü bulunmaz. Film de bunu şair ve şiir üzerinden çok güzel anlatıyor. İşte bu yüzdendir ki videonun başında Shakespeare'in dizelerini gördünüz. Güzelliğin tek gücü yine içinde barındırdığı saf güzelliktir. Neredeyse izole bir adada bu arayışlardan bihaber, fakir ve bilgisiz bir biçimde yaşayan Mario'nun ya da herhangi bir adamın arayış içinde olduğunu bilmeden, eksikliğini çektiği şeyi bilmeden, bütün bunları göremeden hayatın içine nüfuz eden her şeydir güzellik. En azından bu filmden yola çıkarak benim yorumum böyle. Filmin atmosferi ise genel anlamda sıcak ve neşeli. Bir adada geçen yapımın renkleri daha gündelik ve izleyeni yormayan cinsten. Mario'nun neredeyse bir konuşma bozukluğu diyeceğimiz yavaş konuşması ve filmin geneline yayılan esprili hava da filmi izlemeyi kolaylaştırıyor ve akıcılığını arttırıyor. Farklı farklı izleyicilerin her biri filmin bir yerlerinde kendilerini görebilir ve tanıdık hislerle buluşabilir. Videoya girişim her ne kadar felsefi ve estetik yönden de olsa bu gözünüzü sakın korkutmasın. Film aşkı ve dostluğu ön plana koyarak ilerlediği için çok derinine girmek istemezseniz girmeyebilirsiniz. Şunu söylemeden de geçemeyeceğim. Filmin oyunculukları gerçekten muazzam güzeller. Özellikle Pablo Neruda'ya hayat veren Philippe Noiret rolünü gerçekten hakkıyla oynuyor ve bir saniye bile izleyeni tereddüte düşürmüyor. Başından sonuna kadar bir şair ve bilge bir adam. Mario karakterini canlandıran Massimo Troisi ise olayı bambaşka bir yere taşıyor. Yavaş ve aksak konuşan, dünyadan bihaber ama içten içe bir arayış ile yanıp tutuşan ki içindeki bu feryadın ne olduğunu bile anlamayan, önceleri balıkçı, sonraları ise postacı olan adamı resmen yaşıyor. Filmin çekildiği dönemde gerçek hayatta hasta olan aktör, filmin çekimlerinden kısa bir süre sonra ise hayatını kaybediyor. Bu durum da filmin duygu yükünü daha da ağırlaştırıyor, insanı melankoliye boğuyor. Massimo Troisi'nin performansı kusursuz bir sanat eseri gibi.
Caro, caro poeta e compagno, lei mi ha messo in questo guaio, lei mi deve tirare fuori.
Yavaş yavaş videonun sonuna gelmeden, filmin belki ağır değil ama yavaş bir temposu olduğunu söylemem lazım. Sabırsız biriyseniz size uymayabilir. İşlediği dönemin siyasi unsurlarına da detaylıca değinmiyor. Filmi bu yönden ele almak isteyenler de aradığını bulamayabilir. Lakin anlatımı yalın ve düzgün olan bu filme herkesin bir şans vermesini isterim. Duygu yüklü konusu ve diyaloglarıyla, hepimizin içindeki o dürtüyü ele alış tarzıyla, hayatın basit yönlerinin aslında birer lütuf ve ne kadar anlamlı olduğunu anlatışıyla tam bir başyapıt. 1994 yapımı, orijinal adı ile Il Postino, İngilizce adı ile The Postman isimli bu yapıma kesinlikle bir şans vermelisiniz.
Che devo fare, Don Pablo? Qua nessuno mi può aiutare, sono tutti pescatori, nessuno sa dire niente. Che devo fare?
Ma anche coi pescatori, anche loro si sono innamorati, no? Sono riusciti a dire qualcosa alle ragazze che gli piacevano, a farle innamorare, a farsi sposare. Cosa fa tuo padre?
Pescatore, per forza.